Valla başıma talih kuşu kondu desem yalan olmaz. Şu anda en sevdiğim kuşum Pamuk kafamda geziyor. İşte, Pamuk, Pamuk. Pamuk, sen saçlarımla mı oynuyorsun? Lütfen yani, talih kuşu olur da bu kadar da olmaz ama dikkatli ol, biliyorsun ne zaman nerede ne yapacağım belli olmuyor. Pamuk. Pamuk, kafamdan iner misin kuşum? Gel güzelim, gel güzelim, gel gel kafamdan in. Hadi in de gidelim. Hadi kuşum. Hadi kızım. Neyse, Pamuk'un inmeye niyeti yok. Benim de biraz daha herhalde burada takılacak. Pamuk. Pamuk. Hadi kuşum. Gel kuşum gel. Evet geldi. Geldi. Pek de hoşuna gitmedi bu durum ama ne yapalım. Evet. Omuza çıkalım. Evet, omuza çıktık. Bir öpücük ver. Pamuk, bir öpücük versene ya. Bir zamanlar sen ilgilenirdin benimle. Şimdi ne yapıyorsun? Pamuk kızım. Tatlı kuşum. Cici kuşum. Evet. Pamukla günlerimiz böyle geçiyor. Yakamızda, başımızda ve başka yerlerde gezdiği oluyor. Hadi görüşürüz.